Herkese Fatih'in Otomobilleri YouTube kanalından selamlar. Bu hafta yanımda sizin de gördüğünüz gibi gri diye Quicksilver sanmayın. Kendisi GTI. 106 GTI bulunuyor. İkinci sahibinden sadece 110.000 kilometrede olan bir otomobil. Bütün mekanik ağır bakımları yapılmış. Yürüyeni, elektriği, kaportası pırıl pırıl çiçek gibi bir otomobil. Benim de uzun zamandır tanışık olduğum, çok sevdiğim, değer verdiğim otomotiv gazetecileri camiasından büyük ihtimalle çoğunuzun tanıdığı Tarık Akagün'ün arabası. Tarık abi de, yani Tarık abinin yıllardır peşindeyim. Bu otomobili satın almak için, bu otomobilin videosunu çekmek için. Vermedi. Çekim işini de ancak işte bugüne yapabildik. Sağ olsun bize zaman ayırdı. Geldik biz de otomobili çektik. Şimdi ben size kısaca 106'nın hafif bir geçmişinden bahsedeyim. 106 Peugeot'un B segmentindeki en önemli oyuncularından biri. Günümüzde bu bayrağı 208 modeli taşıyor. Ancak 106'nın özellikle bu GTI olan versiyonu artık öyle bir noktaya geldi ki bizim gençlik zamanımızda, ya ben gerçi 13-14 yaşındaydım bu otomobiller ilk defa çıktığında, o dönemki yeni ehliyet almış, otomobile böyle farklı bir ilgisi olan tayfanın böyle içine düştüğü, alıp gırtlak modifiye yaptığı bir otomobildi. Günümüzde örneklerine, özellikle böyle temiz örneklerine rastlama ihtimalinizin çok zayıf olduğu bir otomobil konumuna geldi. Ve benim her zaman aklımda şöyle bir şey var. Yakın zamanda bir tane Peugeot 106 GTI alayım. Elimden geldiği kadar onu orijinal stok hale çevireyim. Sonrasında da ömür billah kullanayım. Şimdi arkadaşlar, Tarık abiyi çağırmadan önce size küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Son dönemde videoları izleyenlerin %80'inin kanala abone olmadığını görebiliyorum. Bununla alakalı videoyu izledikten sonra veya izlerken, hatta şu anda kanala abone olup bana destek olabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra Tarık abiyi çağırayım ve Tarık abiyle beraber bu otomobilin detaylarını dışarıda, tasarımını, içini ufaktan anlatalım.
Evet beyler, Tarık abiyi çağırdım. Böyle efendi gözüktüğüne bakmayın.
Tam bir gazcıdır. <laughs>
Bu arada detaya girmeden önce şunu söyleyeceğim. Tarık abi Türkiye'de en çok aletle araç testi yapan gazetecilerden biridir. Oto Haber dergisinde senelerce test editörlüğü. Sonra başka ne yaptın abi?
Otomotor Sport'ta yaptım aynı işi. Daha sonra Auto Dergi başladı. Orada yaptım. Şu
Ya boş adam değil, onu diyelim yani. Anlatabildim mi?
anda Koray Kodal yapıyor Oto Haber. O da ölçüm yapıyor yani sektörde, evet.
O da ne yaptığı belli değil abi, boş ver ya.
Şimdi 106'ya dönen bir dönem gençliğin hayali bu otomobil. Birçok gence çok farklı tadlar tattırdı ve birçok gencin de canını yaktı. Çünkü dediğim gibi daha önce amatör ellerde başa bela alıyor.
Durmuyor diyorlar abi.
Şimdi fren performansı çok etkileyici değil. Ben bunu frenlerini de ölçtüm. Yani 100'e giderken fren yaptığınızda 40 metrede falan duruyor. 40 metre, 41 metre.
Günümüzdeki otomobillerde nasıl abi?
Günümüzdeki otomobillerde 38 metre civarında, 39 metre, iyilerde 37 metre kurtarır.
2 metre hayat kurtarır.
2 metre hayat kurtarır. Ama daha büyük fren diski takanlar da oldu.
Ama 15 jant var abi. Jantı mantı da değiştirmen lazım doğru düzgün bir şey yapman için.
Ona 15 jant takıyor. Bunda da standart 14 var şu anda.
Ha bu 14 mü abi?
14.
Pardon.
Tabii lastikler standart 185, 55, 14.
Süper.
Sürüş zevki olarak eşsiz bir otomobil diyebilirim. Yolu hissediyorsunuz, performansı hissediyorsunuz, ses, otomobil size adeta konuşuyor.
Hele bir de biraz böyle mekaniği seviyorsanız, yeni nesil otomobillerin teknolojik altyapısından sıkıldıysanız tam sizin için biçilmiş kaftan diyebiliriz.
Evet. Şimdi internette bir söylenti dolaşır böyle işte zamanında işte Ferrari'lerle karşılaşma yapıldı diye. O gerçekten yapıldı. Ben onu seyrettim. Top Gear'da bu otomobil işte o zamanki Ferrari F355, 911 ve çeşitli otomobillerle yol tutuşu ve handling karşılaşmasına tabi tutuldu
Tabii ya, motor olarak siz de takdir edersiniz ki öyle bir alakası yok yani.
ve gerçekten onlar kadar iyi yol tuttuğu o zaman ortaya çıkmıştı. Bu otomobil gerçekten kullanmasını bilen ellerde çok farklı sonuçlara imza atabiliyor. Ufak bir otomobil, çok kompakt otomobil. Otoban faresi diyenler de oluyordu. Bu otomobille
İki şeridin arasını, şeridi tam olarak kullanabilen otomobillerdi değil mi abi bu?
şimdi şöyle, evet aynen öyle. Şimdi benim gençliğimde bu otomobil gazcı arabası. Şimdi öyle standart, şimdi bu alçak bir otomobil. Bakın omuzundan aşağıda. Buna eksi 3 santimlik yay takılırdı. İyice düşerdi. Aynalar daha da aşağı geliyordu. Mesela iki otomobil arasından Apache arkadaşlarım bizim diğer araba otomobillerin aynasının altından bunları çarpmadan yardırarak trafik teröristliği veya Apache'lik yaparlardı.
Apache'liğin artık geldiği noktaya bak ya.
Ben bunları kendi gözlerimle gördüm. Yaptım demiyorum ama kendi gözlerimle gördüm. Yakın arkadaşlarım yapıyorlardı. Böyle acayip bir otomobildir.
Abi tasarımından bahsedelim biraz.
Tasarımı,
O dönemki Peugeot tasarımının, yeni Peugeot tasarımının en önemli örneklerinden biriydi, öyle hatırlıyorum.
evet, yani 90'ların sonunda Peugeot tasarım dilini değiştirdi. Ön panjur değişti. Mesela bu otomobilin 106'nın Makyajsız versiyonlarında ön taraf böyle değildi. Burada bir panjur vardı makyajsız 106'lar. Sen de hatırlarsın.
Aynen XSI, hatta XSI istiyorum abi, biliyor musun?
Evet. Hı hı.
94-95 model bir tane XSI istiyorum.
XSI de güzel. İşte bu 2000 yılında bu makyajlandı bu 106 GTI ve bu hale geldi. Daha önceki versiyonlarda birçok arkadaşlar burada kapı çıtaları vardı.
Evet.
İşte bu GTI yazısı farklıydı. Gri rengi çok insan Quicksilver sanıyor. Çünkü Quicksilver'lar da işte
Evet. Ben de girişte söyledim, Quicksilver değil dedim. Haberiniz olsun.
evet Quicksilver değil. Böyle
Şık.
ufak tefek deli dolu bir otomobil.
O dönemin, bence o dönemki tasarımı kıyasladığımızda bugüne göre kötü bir tasarımı değil ki bugün hala dönüp bakabiliyoruz abi. 20 sene geçti üstünden.
Evet, bakınca yani mesela şöyle düşünelim. Bu otomobilin stoplarını değiştirdik. LED'li stoplar yaptık. İşte farları değiştirdik. Yine böyle biraz janjanlı farlar yaptık. İşte tasarımda ufak tefek dokunuşlar yaptığımızı düşünürsek otomobil gene gayet güzel gözüküyor. Tabii yaşını belli ediyor tasarım olarak, yani 90'ların, ama yine de şık bir tasarım olduğunu düşünüyorum ben.
Abi o kadar da olsun ya. Gel abi bir de içine bakalım.
Tamam.
Sen geç şoför koltuğuna abi, ben yanına oturayım. Arkadaşlar koltuklarda yıpranmışlıklar var. Özellikle sürücü koltuğunda daha fazla oluyor.
Evet.
Bu da olsun artık yani, kaç yaşında otomobil sonuçta. Evet abi sendeyiz. İçiyle alakalı teybinin orijinal olduğunu görüyoruz.
İçi 90
Bu gerçekten gurur verici.
teyip orijinal.
Airbag'ler, hatta bir tane airbag var bunda. Airbag'in yerinde.
Tek airbag var.
Vites topuzun
Vites topuzu orijinal değil bu.
şey mi? Quicksilver vites topuzu mu abi?
Sanıyorum öyle. Bunu zaten ucu çıkıyor şu anda, görüyorsun.
Hı.
Yeni bir tane vites topuzu almam lazım. İç mekan o yılların tarzını yansıtıyor. Yani şu anda yeni otomobillere kıyaslayamayacağınız kadar sade ve kullanışlı bir ön konsol.
Sunroofumuz var.
Sunroof faal.
Klima tesisatı var ama bir sıkıntı, elektriğinde bir sıkıntısı var.
Klima, elektrik gitmiyor şu anda. Evet, yani o sorun.
Hani o kliması olan olmayan hepsinin kliması yok ya. Beyler yani öyle bir otomobil.
Doğru. Klima opsiyoneldi. Sunroof opsiyoneldi. Bu otomobil her iki opsiyona sahip. İşte beyaz zeminli göstergeler var.
Kadranlar var aynen. İkinci airbag'imiz yok.
İkinci airbag'imiz yok.
Bilginiz olsun. Abi.
Koltuklar çok rahattır. Bunlar spor koltuklar, görüyorsun.
Hı.
İşte deri alkantara karışımı. Yan destekleri çok çok iyi.
Evet yeterli abi, gayet yeterli yani.
Virajda tutuyor. Torpidosu çok ufaktır. Böyle dosya koyarsınız ancak buraya.
MX-5 gibi.
Evet, çok ufaktır. İç mekanda dediğim gibi yani kafa karışacak hiçbir şey yok. 90'ların tarzı bu şekilde.
Abi çok sağ ol. Bir de şey soracağım sana son olarak. Kaç model ve kaç bin kilometrede söyler misin?
Araba 2 model, işte 110 bin civarında kilometresi var.
Yılan. Motora hiç anahtar değdi mi reis?
Motora anahtar değdi mi? Yani böyle bir kere silindir kapak contasını ben değiştirttirdim.
Hı hı.
Çünkü çok ufaktan bir terleme yaptırıyordu.
Üfleme mi vardı? Terleme.
Onu değiştirdim. Ondan sonra bir değişim olmadı. Yani böyle rektifiye olmadı motor. Bu otomobil Kullanması çok iyi diyorum. Yani mesela ön görüş açısı harikadır.
Evet, nefis.
Ve yani
Hatta A sütunları biraz geride geldi bana yeni nesil otomobillere göre.
tabii geride
O yüzden çevreyi daha rahat görebiliyorsun.
çok rahat görüyorsunuz. Yani böyle gördüğünüz yere girebiliyorsunuz. En büyük avantajı o. Şöyle tekrar çalıştıralım.
Duydunuz mu?
Ve bu motorlar genelde rölantide sallantılı olur. Bu araçta öyle bir şey yok değil mi? Oksijen sensörü falan şu an düzgün bu otomobilin.
Açık hava filtresi var üzerinde.
Açık hava filtresi var.
Onlarla alakalı hepsiyle ilgili insertleri gireceğim beyler.
Hı hı.
Yani bugüne kadar bulabildiğim en temiz 106 GTI'yi bulduğumu söyleyebilirim. Hele bir de böyle yakın birisinden. Şimdi daha bir istersen çıkalım, bir tur atalım.
Tamam.
Bir ufaktan gazlayalım, bir göster bize ne olduğunu ne bittiğini.
Çok iyi olur. Harika olur.
O arada da işte şeyden bahsederiz. İkinci el fiyatlarından, kronik sorunlarından, motor performans özelliklerinden.
Hı hı.
Ondan sonra da kapatırız videomuzu. Sunroofumuz çalışıyor mu abi?
Yavaş çevirmen gerekiyor çünkü şuradan bir kastırma yapıyor böyle şey çalışıyor. Yavaş yavaş yedire yedire.
Vay vay vay. Şöyle kalsın. Sıkıntı olur mu?
Yo, bence komple açabilirsin ya. Yani ha,
Yok abi, komple çok ses rüzgardan şey olmayalım. Şöyle camları açalım biraz.
tilt yapalım diyorsun şekilde.
Evet arkadaşlar. Dışarıda otomobilin ufak tefek detaylarından, tarihçesinden ve bizim açımızdan ne kadar önemli olduğundan bahsettikten sonra şimdi otomobilin sahibi Tarık abiyle, Tarık Akagün'le birlikte çıkalım bir tur atalım dedik. Biz tabii öncesinde birkaç kere gazladık. Bir baktık ne oluyor ne bitiyor diye. Vallahi şunu söylemek istiyorum. Ben abi daha şey bekliyordum. Gitmez bekliyordum.
Hı
Şimdi <clears throat> mesleki dezenformasyon var ya bizde.
hı.
Sürekli yeni ve güçlü arabayı kullanma hikayesi. Ondan sonra bu otomobillerin artık yavaşladığını tahmin ediyordum. Ama gerçekten çok nadir kalmış örneklerden çok pırıl pırıl tertemiz. Ve gidiyor da yani, öyle gitmiyormuş gibi değil yani.
Gidiyor. Şöyle söyleyeyim, bu otomobil teknik özellikler olarak fabrika verisi 0'dan 100'e kalkış 8.7 saniye olarak veriliyor ama aslında bu otomobil ondan daha iyisini yapabiliyor. Ben biliyorsun profesyonel olarak yıllarca ölçüm yaptım ve bu otomobili ölçtüm.
Evet.
Ve 7.3 saniyede 0'dan 100'e çıktığını söyledim çünkü gözümle gördüm, cihazla ölçtüm. Onu araçta standart dışı o ölçüm yaptığımda katalitik iptali vardı ve direkt filtre kiti vardı.
Aha. Şimdi de filtre kitin var.
Filtre kiti var, katalitiği geri taktım.
Aha.
Şu anda da yani yine 8 saniye civarında 0-100 yakalayabiliyor.
Motor çok canlı, istekli. Motor yani devir çevirmekten çekinmiyor. Devir çevirmeyi seviyor. Hatta teşvik ediyor.
Evet. Evet. Kaç çeviriyor abi? Bir şey var mı? Limitin kaçta? Orijinalini bozdun mu?
Orijinali bozmadım. Burada işte gözüken kırmızı çizgi red line'a kadar gidiyor.
7300 falan yapıyor sanırım.
7300'e falan çıkartabiliyorsun.
Valla ben biraz çekindim.
Hatta biraz üstüne çıkıyor.
Çok şey yapmadım 7300'e kadar. Bir de abi hep turbo kullanmaktan 6.5'ta falan kesileceğini düşünerek daha fazla altının üzerine çıkmıyorum yani.
Aha.
O yüzden de bir garip geldi.
Şimdi
Arkadaşlar siz biliyor, çok affedersin abi sözünü kestim. Arkadaşlar siz zaten biliyorsunuz bu otomobilin motoru 118 beygir güç üretiyor.
tork 146 falan diye hatırlıyorum.
O kadar düşük mü?
Öyle hatırlıyorum ben. Tekrar kontrol edelim.
Varsa beyler bilen, torkla alakalı yanlışımız varsa lütfen yorum kısmına yazarsanız biz de memnun oluruz. Yanlış bir şey söylememiş olalım.
Hı hı.
Evet abi sendeyiz. Kestiğim için kusura bakma.
Araçta önceden Koni amortisörler vardı. Ben bunu yıllarca Koni ile kullandım ancak sonra tekrar orijinale döndüm. Şu an fabrikasyon amortisörler var ve gidişi nasıl sence?
Abi bence güzel ama bir fırt daha sert olabilir süspansiyonları.
Aha.
Ama bence gayet güzel. Benim başta da söyledim ya, beklediğimden kat be kat daha iyi çıktı.
Hı hı. Bir
Daha böyle şeyim. Evet ya, ben şimdi bir de beyler benim önümüzdeki 2 yıl içerisinde böyle bir otomobil alıp istediğim şekle sokma hedefim var.
inşallah
Tarık abinin yakasına çok yapıştım zamanında, vermedi. Yani vermiyorum dedi. Olmaz dedi. Biz de tabii üstüne gidemedik daha fazla.
bir gazlayalım mı şuradan tekrar dönüp?
Tamam, gazlayalım abi.
Bir devir çevirelim, içeride duyulsun motor sesi isterim.
<laughs> Tamam abi.
Aha.
Polis.
Polisler buraya ortam yapmışlar.
Ben de yapmak istediğim için böyle bir tane. O yüzden biraz daha böyle detaylıca bakmak istedim abi.
Hı hı.
Kullanırken mesela ne kadar sert, ne kadar değil, ne kadar iyi yürüyor, ne kadar yürümüyor. Onlar benim için çok böyle kafamda soru işaretiydi. Bir de yanlış anlamazsan şöyle bir şey söyleyeceğim. Piyasada şu anda bunun kadar temizini, bunun kadar düzgününü bulamayacağımı bildiğim için, tabii ki vardır bu arada beyler.
Vardır.
Şimdi yazacaksınız bizim daha güzel arabamız var bizim falan diyeceksiniz ama hani bu benim kullandıklarımın arasında en düzgünü, en temizi, en derli toplusu.
Mutlaka vardır.
O yüzden beni gerçekten çok memnun etti. Şimdi bir boşluk yakalayayım kral biraz diyeyim.
Ya bu hadi şöyle bir yapıştıralım, şöyle bir ortam yapıp. Çek ikiye. Acıma şimdi.
Corolla bizi durdurdu.
Durdurdu.
Bak hiç bu kadar gideceğini beklemiyordum abi.
Geç.
Döneriz değil mi abi?
Döneriz çok rahat.
Kamera düştü arkadaki.
Canımız sağ olsun, ona takarız.
Şimdi takarız.
Ya bu otomobil boyundan büyük işler başaran bir otomobil.
Evet.
Kendisinden çok daha güçlü, iddialı otomobilleri alt edebiliyor. Hem performans hızlanma olarak hem yol tutuş olarak. Yol tutuş da şimdi eskiden bu otomobil ilk çıktığında tabii Türkiye'de o zamanlar bu tip otomobiller pek yoktu. Yani hızlı, güçlü otomobil pek yoktu.
Evet.
İnsanlar işte Şahin Doğan ya da işte Renault 9 Broadway'lerden bunlara geçtiler. Yol tutuşun kötü olduğunu düşünenler var ama bu otomobilin yol tutuşu çok iyidir.
Abi şartlarına göre kat be kat iyidir yani.
İşte tabii
Unutma abi sözünü, şu kamerayı hemen takayım geliyorum. Evet abi, şimdi dinliyoruz seni.
bu otomobilin özelliği otomobil aslında gaz pedalı da yönlendirebiliyorsunuz. Yani böyle ağırlık transferi yaparak virajlarda arkasını açıp virajı o şekilde dönmek mümkün olabiliyor limitlerde ama işi bilenler için. Amatör oldu mu sürücü deneyimsiz oldu mu araç tabii kopup gidebiliyor yani ama evet, evet maalesef öyle oldu.
Abi zaten bir nesil öyle mundar etmedi mi bu arabaları yani?
Ama bileğine güvenenler tadını sonuna kadar çıkartabiliyorlar.
Evet. Valla abi kronik olarak hatırladığın sıkıntısı, derdi nesi var? Şimdi gerçi dönemdeki bütün 106'ların dertleri çözülmüş durumda ama senin karşılaştığın kullanıcısın bir de beyler yıllardır kullanıyor Tarık abi.
Tabii kronik olarak
Kaç senedir sende abi?
20 seneye biraz geçmiş olabilir.
Al işte yani 20 senedir adamda.
Şimdi kronik olarak direksiyon kutusu ses yapar. Bir süre sonra revizyona girmesi gerekir.
Aha.
Şu anda yani yeni direksiyon kutusu almak isteseniz yetkili servislerde yok. Getirmek isteseniz yurt dışından bilmiyorum bulabilir misiniz? Gelse çok yüksek meblağlar çekerler. Ben 4 sene önce sıfır fiyat sorduğumda 8 bin lira demişlerdi. Sıfır kutuya.
4 sene önce. Şimdi 20 bin lira falandır.
Evet. Fazladır yani. Kronik direksiyon kutusu rahatsızlığı var. Şanzımanda terleme yapar. Ama bir problem yok yani. Bakarsınız orada bir ter görürsünüz ve şanzıman yağı eksilmiyor benim gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Ben öyle bir problem yaşamadım ama terleme var. Oksijen sensörü arıza yapar. Arabanın gaz yemesi falan bozulur. Bir rahatsız çalışma yapar oksijen sensörü kaynaklı. Performans da biraz düşürür. Öyle kronik sorunlar vardır. Ön takımdan tabii biraz ses yapabilir lok lok. O da bir kronik sorundur. Mesela ben amortisörleri değiştirdim. İşte akslar elden geçti. Ona rağmen hala biraz lıkır lıkır ses geliyor.
Evet yapıyor. Ama o kadar da olacak abi artık yani.
O kadar oluyor. Onun dışında böyle çok kötü diyebileceğiniz bir rahatsızlık yok bu otomobilin.
Aha.
Yani alıp
Benim bildiğim kadarınca abi, benim de bir 106 maceram olmuştu.
evet
XR mi XT mi ne almıştım bir alacağıma karşılık beyler. Onun mesela arka tarafı Yani arka çamurluk davlumbazın iç tarafı inanılmaz çürümüştü ve bana demişler buradan soldan mı?
Soldan.
Ve bana demişlerdi ki bu otomobilin en büyük sorunu bu. Yani hiç beklemediğin yerde bir bakarsın arka tarafta çürükler olmuş. Yani kaporta aksamında böyle çürükler olabilir. Ama şunu düşünün, bu arabalar yani 97-98, en yenisi 2001 model yani. Bunlar olacak, böyle bir şey alıyorsanız bununla karşılaşacaksınız yani.
Tabii çok normal bir sonuç bu taraftan.
5 ileri manuel şanzımanımız var ve şanzıman bu otomobile göre çok kısa demeyeceğim ama bu otomobilin hak ettiği derecede kısa. Ayrıca bunun üzerine daha kısa şanzıman takan arkadaşlarımız da var. Onlar daha çabuk hıza ulaşmak için bunu yapıyorlar.
Hı hı.
Yani zaten internetteki ilanların yarısı kısa şanzıman, 7800 devir çeviren falan filan tarzda otomobiller.
Bu otomobil standarda çok yakın bir araç.
U atıyorum abi.
Evet, buradan soldan. İşte standart şu an üzerinde bir filtre kiti var.
Evet.
Bir de kule yargısı var.
Abi filtre kiti, filtreyi değiştirdiğinde bu MAF sensörü, ondan sonra hava akış metresi, onlarda bir kafa karışıklığı oldu mu abi?
Bu taraftan sağ. Olmadı. Dedim
Ucuza alacağımız arabanın zaten bir mantığı olmuyor diyorsun abi.
olmayacak çünkü inan ki gözükmeyen ve yani göz ardında kalan bir sürü problem çıkartacaktır.
Tabii abi.
Yaş itibariyle çoğu kazalı zaten.
Evet.
Çürümeleri olacaktır. Biraz daha değerli toplusunu alıp ona masraf yapmak daha akıllıca bence. Yani 110 bin liraya var gerçekten. Ben de görüyorum.
Var ama çöp abi, çok kötüler ya.
Yani o çok fena durumdalar.
Köpek bağlasan durmaz. Bir de beyler tam bu otomobil modifiyenin içine doğduğu için, Türkiye'nin modifiye döneminin içine, ya affedersiniz içine sıçtılar arabaların yani.
Yani evet, ya o dönemlerde birinci basamak, işte Stage 1 denilen modifiye çok yapılıyordu.
Hava
Filtre kiti, chip tuning, egzoz.
ve egzoz. Hava giriş çıkışı temiz.
Evet. O şekilde 140-145 beygir arası güç alıyorlardı ve sıfırdan 100'e kalkışlara 6,5-6.8 saniye civarında oluyordu. Benim arkadaşlarım vardı o işi yapan, yani böyle modifiyeli şekilde kullanan. Baya baya gaz veriyor. Dediğim gibi 6,5, 6,5 çok nadir oldu ama 6.6, 6.7, 6.8 sıfırdan 100'e çok rahat çıkıyordu. Arabalarını resmen canını alıyorlardı.
Değil mi? Değil mi abi?
Yani kanırta kanırta.
Boş ver abi, kötüyü konuşmayalım. Ben sana son olarak şeyi soracağım. Alırken nelere dikkat etmeleri lazım?
Alırken neye dikkat?
Kazalı mı diye bakmasına gerek yok. Hepsi kazalı.
Hepsi kaza. Az kaza olmasına baksınlar. Az kaza olsun.
Az kazalı beyler, az kazalı.
Aa, işte yürüyen aksam ve direksiyon kutusunu kontrol etsinler. Onlar
2. Yani bunlar da ne biliyor musunuz? Alıp çok fazla masraf yapmanızı engelleyecek olan hususlar.
hı. Mesela benim bu otomobilde 1,5 sene önce arka torsiyon revizyon yapıldı. Yanlış hatırlamıyorsam o dönemki meblağ 3000 liraya yakın bir revizyon masrafı çıktı torsiyon için.
Bunlar önemli şeyler, masraf olan şeyler.
Hı hı.
O yüzden dikkat etmek lazım bu konularda.
Ve tabii geleneksel işte motor kontrolü, işte yağ
Motora, ya böyle araba alacağınız zaman benim anladığım şu beyler. Ustasına götüreceksiniz. Ustasında baktıracaksınız. Ondan sonra da ekspertiz istiyorsanız ekspertiz yaptırın. Belirli bir yaştan sonra ekspertizin bir zorunluluğu olmadığı için kafanıza göre.
ekspertize gerek yok. Evet yani.
Ben yaptırırım abi. Bulunsun, dosyasında bulunsun derim yani.
Hı hı. Şöyle bir şey var. Bu otomobil gerçekten ustasına göstermek lazım. Çünkü lastikçiye götürüyorum. Şimdi kriko vuracak adam. Ben diyorum ki takozu al arabayı. Krikoyu vururken yerinden vur. Yandaki marşpiyede kastırma.
Tabii.
Aa abi ben bu işi 20 seneden beri yapıyorum.
Sonra bir koyuyor marşpiyel dışarıda.
Bir koyuyor marşpiye patlıyor ondan sonra. Bir koyuyor şuradan kabarttırıyor böyle.
Her boku biliyoruz beyler. Her boku.
Yağ değişim için hep gittiğim servisler vardı ama bir nedenden dolayı işte gidemediğim oldu. Bu çevredeki bir tamirhaneye götürdüm. Filtre de ben aldım. Yağ filtresi, benzin filtresi değiştirebilirsin. Adam benzin filtresini değiştiremem dedi. Değiştirdim ama bu garanti veremem dedi. Yerinden çıkar yapamayabilirim dedi. Tamam.
O ne demek abi? Nasıl ustasın sen ya?
Çok kolay bir şey. Ben girdim altına beraber arabanın, gösterdim. Bak böyle böyle yapacağım. Şöyle işte
Sen yapsaydın keşke. Daha rahat olurdun abi. Şaka gibi. Bir de böyle şeyler var yani.
öyle. Bir de işte mesela kaputu açtığımızda motorun içinde yani motor kompartmanında el girecek yer yok.
Evet. Küçük olduğu için.
Ustası olmayan insan yapamıyor. Eli girmiyor.
Evet.
Yani bir kayış değişecek falan beceremiyor o işleri. Ondan sonra git başka yere diyor. Onun için bilene teslim etmek her zaman için önemli bu otomobile.
Ne yazık. Abi ağzına sağlık. Çok güzel, çok değerli bilgiler anlattın bize.
Rica ederim.
Para verip öğrenmeye kalkışsak bunları öğrenemeyiz.
Estağfurullah.
Çok ağzına sağlık gerçekten. Beyler umarım faydalı olmuştur.
Çok Fatih'le bizim çok eskiye dayanan hukukumuz, diyalogumuz, arkadaşlığımız var.
Evet. Evet.
Bu videoyu da ne zamandan beri çekmek istiyorduk.
Aylardır, yıllardır, yıllardır evet ben bu arabanın videosunu çekeceğim.
Yıllardır.
Bugüne kısmetmiş.
Bugüne kısmet oldu.
Evet.
İyi ki de yaptık.
Evet. Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim,
Beyler size de pardon abi kestim.
her zaman beklerim.
Teşekkür ederim. Alacağız inşallah, bu arabayı alacağız Tarık Hoca'dan. Siz onu darlayın. Ben sosyal medya hesaplarını bırakıyorum. <laughs> Fatih'e sat arabayı diye darlarsınız. Çok sevinirim beyler. İnşallah sizin için de faydalı bir video olmuştur. Keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.